Kocaman bir yer. Değil mi? Benim de benim gizli ortağım dedim yani.
Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bergüzar Korel'den yepyeni haberlerle geldik. Bergüzar Korel Londra'da zaman yavaş akıyor. Uzun süredir ekranlardan uzak olan Bergüzar Korel İstanbul ile Londra arasında mekik dokuyor. Londra'daki hayatını anlatan üç çocuk annesi kırk yaşındaki oyuncu, dostlarımız yanımızda yok. Sosyal çevremizi özlüyoruz dedi. Bergüzar Korel önceki akşam kız arkadaşıyla Akademiya'da bir mekanda eğlenmeye geldi. Mekana girmeden önce basın mensuplarını ayaküstü sohbet eden oyuncu, Ayhan sahne alacak, onu dinlemeye geldim. O bizim için çok değerli, hepimizin değerlisi. Hayalini gerçekleştirdiği için biz de bu mutlu gününde yanındayız. Yolu açık olsun dedi.